iki bin on dört yılında ölen sıradan bir adamın sıradışı hikayesi. İnsan psikolojisinin yüzyıllardır değişmeyen gerçekleri. Çılgınlık aslında neden çılgınlık değildir? Şans ve riske dair yadsınamaz tespitler ve yanılgılar üzerine ödüllü yazar Morgan Housel'ın muhteşem eserinden zamanın ötesine geçecek dersleri bu videoda bulacaksınız. Finansal başarı doğrudan eğitim ile alakalı değildir. iki bin on dört yılında Amerikalı sıradan bir hademe olan Ronald James Redd doksan iki yaşında öldü. yirmi beş yıl boyunca bir benzinlikte araba bakımı yapan, on yedi yıl boyunca ise bir okulda temizlik görevlisi olarak çalışan bu sıradan adamın öldüğü zaman geride sekiz milyon dolarlık bir servet bıraktığı ortaya çıkmıştı ve tüm gazetelerin manşetleri bu hayret uyandıran haberi veriyordu. En büyük hobisi boş zamanlarında ormanda odun kesmek olan bir adamın o yıl ölen iki nokta sekiz milyon Amerikalıdan sadece bin kişinin sahip olduğu sekiz milyon dolar gibi bir servete sahip olması herkesi şaşkınlığa uğratmıştı. Oysa işin sonunda anlaşıldı ki Ronald sadece yıllardan beri düzenli olarak kazandığı paranın bir bölümünü borsadaki blue chip şirket hisselerine yatırıyordu. Yıllar boyunca katlanan birikimleri Ronald'ı bir milyoner yapmıştı. Ancak o hayatında hiçbir değişiklik yapma gereği hissetmeden yaşamını olduğu gibi sürdürmeyi tercih etmişti. Öldüğü zaman servetinin önemli bir kısmını yaşadığı yerdeki hastane ve kütüphaneye bağışlamıştı. Ronald James Redd Amerikalı hayırsever, yatırımcı, hademe ve benzin istasyonu görevlisiydi. Aynı yıl birkaç ay önce ise Richard Fuscone haberlerden düşmüyordu. Richard Fuscone, hayatı boyunca Ronald Reed'in sahip olmadığı her şeye sahip olmuş Harvard mezunu bir iş adamıydı. Merrill Lynch'te üst düzey danışmanlık yapmış ve kırk yaşın altındaki en başarılı kırk insan listesine girmeyi başarmıştı. iki binli yıllarda kendisine bin altı yüz yetmiş beş metrekarelik on bir banyolu ve iki havuzlu ve iki garajlı bir malikane edindi ve daha da genişletmek için yüksek miktarda borçlandı. iki bin sekiz finansal krizi geldiği zaman aylık bakım giderleri doksan bin doları aşan malikanesiyle Richard Fuscone kendisini bir borç batağında bulmuştu. Evi ve sonra da tüm varlıkları haciz edildi. İflas mahkemesinde yargıçların karşısında hiçbir geliri olmadığını söylüyordu. Bir zamanlar pırıltılı davetler verdiği malikanesi sigorta şirketinin belirlediği değerin sadece yüzde yirmi beşine denk bir bedelle borçlarına karşı satıldı. Ronald Reed sabırlıydı, Richard Fuscone açgözlüydü. Parasal konulardaki deneyim ve eğitim farkı bile finansal hikayelerinde tutumları kadar belirleyici olmamıştı. Paranızı iyi kullanmanız ne kadar iyi eğitimli ya da dahi olduğunuzla alakalı değildir. Daha çok davranışlarınız ve tutumlarınızla ilgilidir.
Hiç kimse çılgın değildir. Para ile ilgili deneyimlerinizin belki milyonda biri dünyada olanlar ile ilgilidir. Oysa yüzde seksen ihtimalle parasal kararlarınızı kişisel deneyimleriniz belirler. Yoksulluk içinde büyümüş bir insan ile zengin bir bankacının çocuğu olarak yetişen iki kişi parasal konularda aynı algıya sahip olamaz. Tüm yaşantısını yüksek enflasyon altında geçirmiş insanlardan, fiyatların istikrarlı gittiği dönemde yaşayan insanların tercihlerini yapmasını bekleyemeyiz. bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında büyük buhran milyonlarca Amerikalının yaşamını ileri derecede olumsuz etkilerken yirmi beş yıl sonra A B D başkanlığına aday olacak olan John Fitzgerald Kennedy o dönemi kendi açısından şöyle anlatıyor. O dönemde her zamankinden daha varlıklıydık. Evimiz daha büyüktü ve daha fazla hizmetlimiz vardı. Daha çok seyahat ediyorduk. Öyle ki babam sırf işsiz olan insanlara yardım etmek için fazladan bahçıvanlar tutuyordu. Büyük buhranın etkisini ancak Harvard'da okuduğum ekonomi derslerinde anladım. Eğitim ve ileri görüşlülük, düzeyi ne olursa olsun hiçbir zaman belirsizlik ve korkunun gücünü gerçek anlamda yaşatamaz. Büyük buhran sırasında olanları ne kadar okursak okuyalım, her şeyini kaybeden bir insanın deneyimini asla anlayamayız. Bu gibi kimseler, benim elimde tuttuğum hisse senetleri gibi varlıkları daima güvensiz ve riskli bulacaklardır. Dünyaya farklı pencerelerden bakarız. Kitaplardan hisse senedi piyasalarının döngüler içinde hareket ettiğini ve zaman zaman çöküşler yaşandığını ne kadar okursak okuyalım, asla her şeyini yitirmiş bir babanın eve gidip de çocuklarının yüzüne baktığı zaman hissettiği duyguyu anlayamayız. Bu yüzden hepimiz bu dünyanın nasıl işlediğini bildiğimizi düşünürüz, ancak bildiğimiz sadece kendi yaşadığımız deneyimlerdir. bin dokuz yüz yetmiş yılında doğmuş bir kişiyi ele alalım. Bu kişi yirmili yaşlarına geldiğinde S and P beş yüz endeksi yaklaşık olarak on kat artış göstermişti ve bu muhteşem bir getiri olurdu. Oysa sadece yirmi yıl önce doğan bir kişi için ise enflasyon oranı da hesaba katılınca aynı endeks neredeyse hiçbir getiri sunmamış olacaktı. Tamamen şansa bağlı olarak farklı yıllarda doğan bu insanların finansal kaderleri de hisse senedi piyasasına bakış açısı da tamamen farklı olacaktır. İnsanların aldıkları tüm finansal kararlar kendi zihinsel modelleriyle örtüşür. Tamamen yanlış ve eksik bilgiyle karar verebilirler. Lakin aldıkları tüm kararlar onlara gayet mantıklı görünür. Bu hepimiz için geçerlidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde en alt gelir düzeyindeki insanlar piyango biletlerine en çok para harcayan grubu oluşturuyor.
Bu insanların acil durumlarda kullanabilecekleri dört yüz dolarları bile yokken bir yılda bundan fazlasını piyango biletlerine harcıyorlar. Bir açıdan çok çılgınca görünen bu tercihin onlar açısından çok mantıklı bir açıklaması mevcut. Aydan aya gelen maaşla geçiniyorlar ve çoğu zaman iki yakalarını bir araya getirmeleri mümkün değil. Sağlık sigortaları yok, tatile çıkamıyorlar, yeni bir araba ise hayal. Güzel bir mahallede, iyi bir evde oturmak imkansız, çocuklarını bile borç harç okutuyorlar. Yapabildikleri tek şey bir düş satın almak için piyango bileti almak. Bu açıdan yaptıkları şey gayet mantıklı ve tutarlı. Parasal konulardaki pek çok kavram yanlış bilinenin aksine oldukça yeni şeylerdir. Örneğin emeklilik kavramı en fazla iki kuşak öncesine dayanmaktadır. bin dokuz yüz kırklarda altmış beş yaş üstünde bireylerin çalışma oranı yüzde ellinin bile üstündeydi. Tasarruf ve emeklilik konusunda bu derece kötü olmamız belki de sadece acemi olduğumuz içindir. Modern finansal sistemdeki yirmi ila elli yıl arası deneyimimizle mükemmel biçimde uyum sağlamaya çalışıyoruz. Şans ve risk. Hiçbir şey göründüğü kadar iyi veya göründüğü kadar kötü değildir. Şans ve risk kardeştir. bin dokuz yüz altmışlarda Seattle'ın hemen dışında bulunan Lakeside Okulu, dünyanın ilk bilgisayara sahip okullarından birisiydi. Bu okulun vizyoner fen öğretmeni, eski bir ordu pilotu olan Bill Duggal, yalnızca kitaplardan çalışmanın yeterli olmadığına ve gerçek dünya deneyimine de ihtiyaç olduğuna inanıyordu. Öğrencilerin o dönemde büyük bir yenilik olan kişisel bilgisayarlarla tanışmasının çok önemli olduğunu düşünüyordu. Bu yüzden yıllık kermes gelirinden bir pay ile üç bin dolar karşılığında okulun bir bilgisayar kiralamasını sağladı. bin dokuz yüz altmış sekizde bu okulda okuyan on üç yaşında bir genç vardı. Bu genç tamamen şans eseri olarak Seattle'da doğduğu için bu okulun öğrencisi olmuştu. Ancak bu rastlantı hem onun hem de dünyanın geleceğini şekillendirecekti. Bu gencin adı Bill Gates'ti. Bill, yakın arkadaşı Paul Allen'la kısa sürede bir bilgisayar kurdu olmuştu. Bu ikili, bu okulda aldıkları eğitim ve bilgisayar ile tanışma fırsatı sayesinde ileride bir trilyon dolardan fazla değeri olan dünyanın en büyük yazılım şirketlerinden birisini Microsoft'u kuracaklardı. O dönemde orta öğrenim çağındaki bir milyon öğrenciden yalnızca bir tanesinin karşısında bilgisayar satın almak için gereken nakit ve ileri görüşlülük bileşimi vardı. Bill Gates onlardan biriydi. Gates iki bin beş yılında bir konuşmasında şöyle demişti: Lakeside olmasaydı Microsoft da olmazdı.
O dönemde kurdukları ekip arasında Bill Gates kadar dahi bir genç daha vardı, Kent Evans. Hatta Bill Gates ile o kadar samimilerdi ki Bill onun evinin telefon numarasını hala daha ezbere hatırlamaktadır. Bill Gates ile Kent Evans daha o yaşlarda okul içinde yürüttükleri projeler ile büyük başarılara imza atmışlardı. Ne var ki Kent okuldan mezun bile olamadan bir dağcılık kazasında hayatını kaybetti. A B D'de her yıl yaklaşık otuz altı kişi dağcılık yaparken yaşamını yitiriyor. Böyle bir olayın bir lise öğrencisinin başına gelmesi ihtimali yaklaşık olarak milyonda bir. Bill Gates, milyonda bir kişinin sahip olduğu bir fırsata sahip olarak bugünlere gelebilmiştir. Kent Evans ise milyonda bir kişinin karşılaştığı bir risk ile karşılaşarak talihsiz bir kazada genç yaşta yaşamını yitirmiştir. Şans ve risk, yaşamda elde edilen her sonucun bireysel çabanın dışında güçler tarafından yönetildiği gerçeğini ifade eder. Birbirlerine o kadar benzerler ki ikisine de eşit derecede saygı göstermeden ne birine ne de diğerine inanabilirsiniz. Ekonomist Bhaskar Mazumder, erkek kardeşler arasında gelir düzeylerinin boy ve kilodan daha korelasyonlu olduğunu kanıtlamıştır. Zengin ve uzun boyluysanız erkek kardeşiniz de muhtemelen öyle olacaktır. Çünkü size açılan kapılar büyük ölçüde anne ve babanızın sosyoekonomik durumuyla bağlantılıdır. Ancak zengin ve uzun boylu iki erkek kardeşe bunu sorarsanız asla böyle olmadığını söyleyeceklerdir size. Çünkü onlara göre başarı ve zenginlik sıkı çalışmanın ve disiplinin sonucudur. İyi kararlar almış fakat riskin talihsiz tarafını deneyimlemiş yatırımcılar Forbes dergisinin kapağında boy göstermez. Ancak çok kötü kararlar almalarına rağmen şansı yaver gidenler dergilerin kapaklarında boy gösterirler. bin sekiz yüzlerin ikinci yarısında yaşayan Cornelius Vanderbilt, sahip olduğu demiryolu imparatorluğunu genişletirken yaptığı pek çok iş antlaşmasında sayısız yasayı çiğnemiştir. Kendisini uyaran danışmanına şöyle cevap verir. Aman tanrım John, bir demiryolunu New York eyaletinin yasalarına uygun olarak yönetebileceğini düşünmüyorsun, öyle değil mi? Yaşadığı dönemde yaptığı işe uygun olmayan yasaları umursamayarak başarılı olmuş bir insandı Vanderbilt. Gözü karaydı. Ancak suç işlemek bir girişimcilik özelliği olarak kabul edilemez. Şansı yaver gittiği için yasalara aykırı olan eylemleri ticari yaşantısını engellememişti. Oysa onun hikayesi de yaptığı etik dışı pek çok manipülasyona rağmen iki bin bir yılında batmaktan kurtulamayan Enron şirketi gibi olsaydı, bugün Vanderbilt hakkında metiyeler düzmek yerine hararetli eleştiriler yapıyor olacaktık. Aynı durum John D. Rockefeller için de geçerlidir. Öyle ki yasalardaki boşluklardan yararlanan şirketini inceleyen bir yargıç zamanında sıradan bir hırsızdan daha iyi değil yorumunu yapmıştır.
Vanderbilt bir zamanlar yasadan bana ne demişti. Güç bende değil mi? Yaptı ve işe yaradı. Fakat şans yanında olmasaydı bu hikaye çok daha farklı sonuçlanabilirdi. Finansal konularda sonuçların yüzde yüzünün gösterilen çabaya ve alınan kararlara bağlı olduğunu varsayarken dikkatli olun.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way.